Gram altın iki bin Türk lirası, dolar kırk Türk lirası olacak, diyen Selçuk Geçer, acele edin, dedi, tarih verdi. İşte Selçuk Geçer'in dolar ve altın tahmini. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, gram altın iki bin lira, dolar kırk lira olacak, dedi ve tarihi açıkladı. Dolar ve altın yatırımcılarına acele edin diyerek uyarıda bulundu. Her açıklamasında dikkatleri üzerine çeken ünlü ekonomist Selçuk Geçer altın ve dolar almak isteyenleri ve yatırımcıları uyardı. Gram altın için iki bin lira, doların kırk lira olacağını söyleyen Selçuk Geçer tarihi açıkladı. Selçuk Geçer gram altın ve dolar kurunda en uç seviyeleri açıklayarak yatırımcıları uyardı. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, İstanbul enflasyonu yirmi dört yılın en zirvesine yükselmiş durumda. Enflasyon yüzde doksan dokuz virgül on bir oranına ulaştı. üç haneye geldik. Temmuz ayı ile gelen enflasyon da bu duruma geldi. İki gün sonra açıklanacak olan enflasyon yüzde doksanların üzerine yükselecek. Bunun dolara, euroya, altına etkisi nasıl olacak? Bu işin toparlanması mümkün mü? Bunları sizler için değerlendireceğim, dedi. F E D faiz oranlarını artırdı. Bu artış da hızla devam edecek. Bunu Amerika'daki enflasyon göstergesinden öğrenebiliyoruz. Önümüzdeki aylarda yetmiş beş yetmiş beş devam edecek. Eylül ayında yapılacak olan faiz toplantısı Ağustos ve Eylül ayı baz alınacak. yüz baz puan da masaya konuldu. Resesyon riski konuşulduğu için yüz baz puan artırmadı. Ertesi gün Amerika'da teknik resesyon açıklandı. F E D faiz kısmaya gitmeyecek. Bizim açımızdan önemi ise dolara olan eğilim gittikçe yükselecek. Birkaç gündür dolara olan eğilim azalırken altına olan eğilim arttı. Dolarda o beklenen yükseliş geldiğinde gram altın bin iki yüz lira yıl sonunda bin beş yüz seviyeleri test edecek. Dolar yirmi Türk lirası ons altın bin sekiz yüz olduğunda altın yükselmeye devam edecek. Tetikleyen çok önemli bir mesele var. Çin ve Tayvan gerginliğini. Amerika'nın Tayvan ile görüşmesi. Bu çok kritik bir eşik. Dünya Rusya-Ukrayna krizinden daha sert savaş ortamına giriyor. Bu Kore ya da Vietnam gibi olmaz. Bu Doğu-Batı savaşına çevrilebilir. Ticaret savaşı alevlenebilir. Bu da enflasyonun artmasına neden olacak. Arz talep zinciri kırılması yaşanacak. Türkiye bu sürece hazır değil. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer'den Hodri Meydan. Dolar on liraya düşünce konuşalım.
Dolar on sekiz e bir çıkıp bir inerken ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar hakkında konuştu. altı sıfırın önemine dikkat çeken Geçer, bakın dolar hakkında ne yorumlarda bulundu. İşte detaylar. Dolar kuru A'dan Z'ye her kesimi endişeye sokmaya devam ediyor. Geçtiğimiz on gün boyunca birkaç kez on sekiz tilin üzerine çıkan dolar kuru bugün itibarıyla tekrar on sekiz tilin altına düşmüş durumda. Ünlü ekonomist ve para piyasaları uzmanı Selçuk Geçer ise uzmanı olduğu dolar üzerine konuşmaya devam ediyor. Geçer ilk olarak kur kırılmasına dikkat çekip, Türkiye açısında yaz ayları makroekonomik düzeylerin bozulacağı aylar olacak demiştik. Buna dair verileri görmekteyiz. Kötü değil, çok kötü durumdayız. Bütçe dengeleri bozuldu, aynı zamanda borçlar artıyor. Dolar kurunda da kontroller yok oldu. Şu anda Türkiye'de en ucuz şey dolar kuru oldu. Önümüzdeki zamanlarda dolar kurunda kırılma olacaktır. Dolar kuru on liraya düşerse o zaman konuşalım. Merkez Bankası, dolar kuruna doğrudan değil dolaylı yoldan müdahale etmekte. Çok sert de düşüşler gerçekleşmiyor. Dolar kuru on yedi virgül elli liraya dahi düşse bir şey ifade etmez. Bu tür dalgalanmalar gerçekleşir, hatta bunları konuşmaya bile gerek yok. Dolar kuru on liraya düşerse o zaman konuşalım. Dolar kurunda bu saatten sonra yüzde onluk bir yükseliş benim için sürpriz olmayacak. Bu da dolar kurunun yirmi lira olması demektir şeklinde konuştu. altı yedi kat artmış durumda. Tüm bunların yanında dolar kurunun önümüzdeki zamanlarda yükselebileceğini ifade eden Geçer, dolar kurunun önümüzdeki zamanlarda yükseleceğine dair çok sayıda veri var. Merkez Bankası, enflasyon tahminin yükselmiş, dış ticaret açığı vermeye devam ediyorsun, dolar kuru çıkmasında ne olsun? otuz milyar dolarlık dış ticaret açığımız hakim. Kötüleşen rakamlar ile karşı karşıyayız. Tüm bunları bir araya getirdiğiniz zaman da dolar kurunun bırakın düşmesini, bu seviyede kalması dahi çok büyük bir sürpriz oluyor. Birkaç günde dolar kurunun on sekiz lirayı geçtiğini göreceğiz. Bir öz eleştiri yapmak gerekiyor. Bu hatayı ben de yapıyorum. Türkiye'de dolar kuru on yedi nokta seksen dokuz lira diyoruz ama aslında yanlış yapıyoruz. Türkiye'de dolar kuru aslında on yedi milyon sekiz yüz doksan bin liradır. Türk lirasından altı sıfır atılarak Türk lirasına değer kazandırmadınız. Sadece illüzyon yaptınız. altı sıfır atıldığı zaman dolar kuru bir milyon altı yüz bin liraydı. Şimdi altı yedi kat artmış bir dolar kuru var karşımızda ifadelerini kullandı. Sorumluluk reddi.
Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Son güncel altın, dolar, Bitcoin, airdrop ve metaverse gelişmeleri için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, bizlere destek için videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler, iyi dinlemeler.